Arkadaşlar şimdi buradaki e, toplanmamızın sebebi e, tabii ki buradaki esnaf arkadaşların bir aydır e, bu Gezi Parkı olaylarından kaynaklanan e, olaylardan dolayı içimizde turizmciler var, esnafçılar var. Yani turizmin otuz iki sektöründen faydalanan buradaki arkadaşlar, esnaflar. Artık bir şekilde e, sabrediyoruz, sabrettik. E, hani bugün bitti, şu şekilde, bu şekilde. Fakat hükümetimiz de olumlu adımlar atıyor. Devamlı yani onları muhatap aldı, konuştu, e, olumlu adımlar attılar, geziyi açtılar, istedi, istemiş oldukları şekilde parka çevirerekten. Fakat artık biz anladık ki bunların derdi gezi mezi işte yok ağaçmış, yok işte çevreymiş filan değil. Biz bunu artık çok iyi görmeye başladık. Ve bunlardan ricamız şu, yeter artık, yeter. Bakın buranın geliri yüksek olduğu kadar gideri de çok yüksek. Buradaki kiralar on on beş bin T L civarında. Yani buradaki esnaf zaten zor geçiniyordu, zor kirasını ödüyordu. Bir aydır bakın şu anda hangisiyle konuşsanız hepsi size kan ağlayacak. Adam ekmeğine, evine, çoluğuna, çocuğuna rahat bir şekilde ekmek götürürken birden bir baktık önümüze bir çocuk attılar. Gezi Parkı çocuğu diye. Ne ödüğü belli olmayan, babası annesi nereden gelmiş belli olmayan bir şey çıkardılar. Ya biz hayatımızdan memnunduk. Bizim hiçbir sorunumuz yoktu ki. Herkes bir şekilde burada hayatından memnun. Ekmeğini çok rahatça kazanıyor, götürüyor. Ama nedense böyle bir şey çıktı önümüze. Ve biz bir türlü bir bakıyoruz, bir hayalet gibi üzerimizde, yani ne yapacağımızı bilemiyoruz. Çalışmaya çalışıyoruz, iyi niyetle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Fakat hükümetimiz de aynı şekilde adımlar atıyor. Bir bakıyoruz, bir şey bitmişken bir bakıyoruz ara sokaklardan fırlamışlar. Ondan sonra kendilerince yok Gezi Parkı platformu adında kim bunlar ya? Ne derneği, nereye bağlılar bunlar? Biz de anlamadık. Hangi partiye bağlısın, nerelisin sen? Gezi platformu deyip ortaya çıkıyor. Gösterimiz var, hadi gelin. Nasıl oluyor böyle? Sen nereden çıktın ya? Buradaki esnafı düşünüyor musun sen? Sen orada toplanırken buraya turist gelmiyor. Turist gelmediği zaman da o otuz iki sektör aç kalıyor. Boyacısı bile burada ekmeğini götüremez oldu. Sen keyfinden orada Facebook'ta yazıyorsun. Aa işte toplanalım gidelim. Bizi düşünün ya, buradaki insanları niye düşünmüyorsunuz siz? Peki biz şimdi size soruyoruz. Siz Gezi platformu diye bir şey çıkar. Biz de Talimhane platformu diye toplanacağız şimdi. Biz ekmeğimize bakıyoruz. Siz Gezi platformu diyorsunuz, oraya çıkıyorsunuz. Neyin peşindesiniz ya? Biz ekmeğimizin peşindeyiz. Siz neyin peşindesiniz? Çıkın karşımıza. Peki yarın şimdi, dün ben gezdim orada. Bazıları işte açmışlar. Yok işte özgürlük, yok bilmem ne şudur. Yabancılar falan çekiyorlar. Biz de şimdi toplanacağız. Tam yanlarında onların asacağız. Bunlar vatan haini diyeceğiz. Bunlar satılmış. Bunların amacı ülkeyi kaosa sürüklemek. Ekmek derdinde değiller bunlar. Fakat biz ekmek derdindeyiz. Gerçekten onları göstereceğiz. Diyeceğiz bakın. Biz, Onları, onları bütün dünyaya afişe edeceğiz. Bütün dünya görsün. Esas Türk milleti burada. Vatanını sevenler burada. Bunlar vatan haini diyeceğiz. Sizi göstereceğiz. Çünkü sizin bir derdiniz yok ki. Bakıyorum ben tipine bakıyorum. Ne çeki senedi düşünecek şey de değil. Gelmiş bir bakıyorsun adam ha, elinde şişesi gidiyor. Lan sen evinde şişeyi götürürken ben evime ekmeğimi götüremeyeceğim. Bu nasıl vatanseverlik ya? Şimdi artık şuna son veriyorum. Şu muhale, muhalefet partilerimize de iki tane büyük muhalefet, üç tane muhalefet partisi var. O muhalefet partilerine de bakın, siz gerçek eğer bu vatanı seviyorsanız, bu ülkeyi seviyorsanız, hükümete demiyorum. O muhalefet partilerine gelin şu Taksim'i görün. Gelin şu esnafları gezin. Milletvekilleri. Bazı milletvekilleri vardı, tomalara, polise, molise küfrediyorlardı. Gelin bizim aramıza ya, bize bir sorun bakayım. Şimdi biz işsiz kaldık. Bakın bir sürü insan, ben, ben işçi çıkardım, diğer arkadaşlar ne olacak? Arkadaş gösteri yapacaksanız şu Taksim'i unutun ya. Hükümet size Gazlı Çeşme'yi gösteriyor, Kadıköy'ü gösteriyor, bilmem neyi gösteriyor. Gidin. Gidin ya. Bırakın şu Taksim'i, Taksim'i halka bırakın, esnafına bırakın. Ekmeğimizle oynuyorsunuz yani. Biz tasvip etmiyoruz satırla matırla. Bak niye toplandık biz? Biz tasvip etmiyoruz onu. Ama artık gına geldi. İnsanların burasına kadar geldi. Lütfen ve lütfen muhalefet partileri sağduyulu davranırsalar bu işi bitirirler. Bakın biz halkız. Biz kör değiliz. Her şeyi görüyoruz. Sallayanı, şeyini biz çok iyi biliyoruz. Eğer bu vatanı, milleti seviyorlarsa ilk önce onlar. Onlardan bir laf her şeyi bitirir. Ama bakıyoruz onlar alttan alta gizli bir şekilde o ateşe odun attıklarını biz görüyoruz. Merak etmesinler onlar.
Kalkıyorlar, basın açıklaması yapıyorlar. Gel bir kere gelin. Gelin talimhaneye gelin. Şu esnafların halini görün. kırk bin lira, elli bin lira kira ödeyen insanlar var. kırk elli tane çalışan insanları olan acentalar, şirketler var. Biz şahsen geçen ay kiramızı ödemedik. Ondan sonra Sabri Çelebi denen arkadaş benim ortağım ve ki hala da ortağım. Bu böyle de bilinsin. Adamın çekleri var, senetleri var. Adam kalkıp kendi çocuğunu kreşten aldırdı. Ödemesini yapamadığından dolayı. Yatırımlar yaptı. Ama nedir? Maalesef Ankara Meclisi Çelebi'yi bir terörist yaptılar. Bir AK Parti bilmem neyini yaptılar. Ondan sonra e, kalkıyorlar adamı cani yaptılar, katil yaptılar, bilmem ne yaptılar. Onların işi gücü bu zaten. İnin esnafın içine inin, derdini görün.
Sabri Bey benim arkadaşım. Ben o gün burada yoktum. Eğer burada olsaydım ben de elime bir şey alırdım. Sabri'yle birlikte aynen bu desteklerdim. Çünkü burada insanlar İnsanlar başka şey peşinde.
Bravo, bravo.
Burada insanlar ekmek peşinde. Ama bir daha gelseler bunlar, bunların görecekleri yine var.
Bu olaylar bitsin.
Adam olmayana adam yaparız burada.
Mümkünse bitsin arkadaşlar.
Gerçekten yaparız.
İstedikleri de o zaten. Başka herhangi bir şey değil.
Sorabilirsiniz. Herkes adam yapar bunları. Burada insanlar ekmek peşinde. Ne particilik, ne oculuk, ne buculuk. Ekmeğin peşinde. Ama gelip insanların ekmeğiyle oynamasınlar. Bunlara ben böyle söylüyorum. Bir daha gelmesinler. Gelecekler varsa görecekleri de var.